1 dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere alt toplam subtotal fonksiyonunun koşullu kullanımını göstermek istiyorum. Gelişmiş bir kullanım arkadaşlar. Bakınız burada tablom var. Stokların toplamını almak istiyorum. Buraya geldim veya saymak istiyorum diyelim. Sayısını aldım. Görmüş olduğunuz gibi 2 burada saymak işlemi anlamına geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi 2, 3, 10, 9 toplamak gibi. Tamam, saydım, alanı verdim. Bunun amacı şu. Eğer siz burada bir filtreleme yaparsanız bakınız hemen o markanın sayısını bulmuş oluyor. Buraya kadar tamam, zaten bildiğimiz kullanımlar. Diğer yapmak istediğimiz ise bunu tekrar koşullandırmak. Sadece bir ürün veya başka bir şey için veya sayıların şundan büyük olan küçük olmak. Burada pozitif olanlarının toplamını isteyeceğiz. O zaman özel bir kullanımımız var. Bu sefer bir topla çarpımdan yararlanıyor olacağız. Bir de alt toplamın yine kullanımında görmüş olduğunuz gibi veri alanını kaydırla oluşturacağız. Kaydır biliyorsunuz bir yere gidip bir referans noktasına yazarken görürsünüz. Ondan belirtilen yer kadar gideceğini ve hangi sütunda, kaç sütunda, kaç satırda kapsayacağını veya işlem yapacağını belirtmek için kullanıyor. Örnekleri incelersiniz ayrıca yaptığımız videolardan. Beraber yapmaya çalışalım. Topla çarpımın amacı koşullara uyanların toplamını vermesi. Ama bizim istediğimiz saymaksa o zaman alt toplamı alıyoruz. 2 sayma şeklinde belirtiyoruz ve devam ediyoruz. Başvurumuz bu veri alanı değil. O zaman aynısı olur. Onu kaydır offset'le üretiyoruz. Kaydır dedik. Veri alanını belirttik. Görmüş olduğunuz gibi o veri alanı lazım olacak. Ctrl C'yi alayım. Devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi satırlar kısmını görmüş olduğunuz gibi satır row fonksiyonuyla yapıyorum. Bir de eksi durumumuz var. Çıkaracağız. Net satır sayısı bulmak için sadece başlangıç hücresini veriyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi sütun aynı sütundayız. Yükseklikte 1. Genişlik kullanmıyoruz. Varsayımıyla geçebiliriz. Evet, bitti. Koşulumuz ne? Parantez içinde belirtiyoruz. Büyüktür 0 olması, şu olması, bu olması şeklinde. Evet, bu şekilde dizi fonksiyonu Ctrl Shift Enter, yeni Excel kullananlar 365 veya son sürümlerde normal girerek bulabiliyorsunuz bu işlemi arkadaşlar.
Deneyelim tekrar bulduğumuzu, sayısını bulduğumuzu. Yani buradan herhangi bir filtreleme yaptığınızda gördüğünüz gibi ikisi de şeymiş. Bir tane daha yapalım. Pozitif olanlarda. Evet, görmüş olduğunuz gibi normalde bunlara uyan 20 tane ama pozitif olan da 18 taneymiş.